Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün videolarıma kapak fotoğrafını nasıl koyuyorum, nasıl ekliyorum onu göstereceğim. Zaten videomun kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz gibi bunları nasıl yaptığımı, ay elimdeydi. Bunları nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim şöyle bir uygulama kullanıyorum ama bu uygulamayı önceden kullanıyordum. Şur, şurada yuvarlak için aldım. Y T Studio. Bunu da kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Mesela göstereyim arkadaşlar. Burada videonuzu, yorumlarınızı cevaplayabilirsiniz. Ondan sonra mesela kapak fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Ben eskiden buradan ekliyordum ama şimdi buradan eklemeyeceğim. İki yerden de size göstereceğim arkadaşlar. Birinci uygulamam Y T Studio. İkincisi ise küçük yapımcı. Mesela ben bu kapak fotoğrafımı küçük yapımcısından yapacağım ama önceki bütün oyundaki şeyler Y T Studio'dan yapıyordum arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak Google'a giriyoruz. Ay gülmem geldi. Ondan sonra videonuz neyse onu yazıyorsunuz. Mesela Roblox kaçış. Sizin videonuz neyse onu yazın. Sonra resimler, görseller işte giriyorsunuz. Buradan resimler çıkıyor. Direkt bunu seçelim. Dilakent. Bunun üstüne basılı tutuyorsunuz. Bu arada ben Dilakent seçtim diye size Dilakent seçmeyeceksiniz. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Ondan sonra resmi indir diyorsunuz. İndirildi. Bundan sonra Y T Studio'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunları yapmadan önce e, ilk olarak videonuzu yüklemeniz lazım. Şurada kontrol panelinin yanında üç tane çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Videolar diyorsunuz. Ondan sonra videonuzun üstüne tıklıyorsunuz. Mesela ben buna tıkladım. Ondan sonra da bu üstte arkadaşlar kalem işareti var. Oraya tıklıyoruz. Şu ben de şu kenarda tekrardan çıkıyor. Tekrardan tıklıyoruz. Ondan sonra şurada değiştir yazıyor arkadaşlar. O değiştire tıklıyoruz. Ondan sonra mesela buradan seçelim direkt. Ve e, şu üstten seç diyorsunuz. Şöyle seç diyelim. Bir dakika. Diyemedik. Ay sesim kısıldı. Ondan sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Sizin için direkt yaptım. Şimdi tekrardan değiştirelim bunu çünkü sizin için yaptım. Çünkü yani benim videomun bu olmaması lazım. Neyse ben sonra değiştiririm. Arkadaşlar e, ondan sonra ise bir dakika. Kaydet dediniz. Ondan sonra da zaten oluyor. Şimdi ise size küçük yapımcı. Şurada yuvarlak için alıyorum. Ondan göstereceğim. Şimdi ona girdim.
Evet, giriliyor. Bu arada ben de uygulamayı pek bilmiyorum. Burada mesela Healthy Nature falan var. Party. İşte onlara sıra sıra tıklıyorum. Beğendiğim bir resim çıktığında şey yapacağım. Dediğim gibi buralardan yapabilirsiniz. Bir dakika şunu yap. Heh. Ondan sonra mesela hangisini yapabilirim? Buradan bir tane, bir dakika bunu yapabilirim ya. Ee, arkadaşlar sizce bir dakika oldu mu? Ha. Sizce ay bunu yapsam mı? Bence yapayım, olur. Tamam, buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bana da mesaj geliyor. Tamam, buradan ayarladım mesela. Ondan sonra üstteki ekine tıklıyorum arkadaşlar. Ekine tıkladıktan sonra buradan mesela metin diyorum. Üstteki metine. Şöyle göstereyim. Ona tıklıyorum. Niye olmuyor? Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi burada artıya tıklıyoruz. İstediğiniz metini girin. Mesela ben yazacağım ki e, şöyle videolarıma videolarımı videolarıma nasıl kapak foto fotoğraflarımı hay fotoğrafı ekliyorum. Dedim, şimdi buradan tamam diyorum. Ay ne oldu be? Böyle ses çıkarmasını pek sevmedim. Bunu büyütemiyor muyuz? Ben çünkü büyütmek istiyorum. Ha, burada galiba yazı boyutu, evet. Burada arkadaşlar bir dakika göstereyim. Şurada yazı boyutu var. Oradan onu yazınızı büyütebilirsiniz. Şöyle büyütelim. Hı. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Ondan sonra mesela e, yazının şeyini, şeklini değiştirmek istiyorsanız buradaki A A şeyi var. Oraya tıklıyorum. Oydu galiba, öyle bir şeydi. Son B'ye tıkladım bir dakika. Ha, A böyleymiş arkadaşlar. B böyleymiş. I böyleymiş. O böyleymiş. Bu ne? Bunlar da böyle.
Ben şimdi bunu yapmak istiyorum. Bir dakika. Ay. Heh. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Heh. Tamam, yaptım. Şimdi başka şuradaki tike tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra mesela stil diyelim. Renk. Neyse. Kaplama diyelim. Kaplama var burada. Mesela ben direkt bir e, şunu seçeyim. Bunu seçtim. Arkaya gördüğünüz üzere o resim geldi arkadaşlar. Buradan ayarlamayı ayarlamak, ona tıklayalım. Parlaklık. Tamam. Doyma. Neymiş? Tamam. Konf <laughs> diye bir şey. Onu şöyle yapalım. Tamam. Hayır. Ay ne oldu? Heh. Ve bulanıklık ve odak. Yok. Bunu sıfır yaptım. Hayır, sıfır değil. Bu kadar yaptım. Bulanıklık alanı. Heh. Bir dakika. Tamam. Şimdi ise buradan dediğim gibi istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela etikete tıklayalım. Heh. Böyle şeyler geldi. Şuradaki şeylere tıklarsak. Ben böyle bir tik gibi falan bir şey istiyorum. Niye böyle şeyler çıkıyor? Ay. Hala bulamadım arkadaşlar. Aa, bunu yapabiliriz mesela. Aa, bunu yapamıyoruz ama. Neyse.
Bari ben şunu seçeyim. En başta bir tane yıldız görmüştüm. Buralarda bir yerlerde. Tekrardan yıldızı arıyoruz. Ya of. Nerede ya yıldız? Heh. Ya o da pro. Pro. Öyle bir şeymiş. Pro alt, altında pro yazanları alamıyoruz arkadaşlar. Ben buradan bir şey bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda e, buldum. Bunu böyle küçültüp yapacağım. Heh, tamam. Abone ol. Buraya koydum bunu. Bir dakika, şunu birazcık üste koysak. Tamam. Bunu da buraya koydum. Ben artık kayıt etmek diyorum. Üstte kayıt etmek yazıyor. Bir dakika, reklam girdi. Evet arkadaşlar, şimdi e, burada kayıt etmek diyor. Tekrardan ona tıklıyorum. Tamam. Edildi mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda küçük resim galeriye kaydedildi diyor. Şimdi ben e, buradan böyle videomu e, Y T Studio'dan yapacağım. Yani böyle küçük resimden onu ayarlayıp e, Y T Studio'dan da onu yükletebilirsiniz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.